Kur'an-ı Kerim'de gün kelimesi tam 365 kere geçer. Tam da dünyamızın matematiksel oranıyla birebir aynıdır. Veya ay kelimesi tam 12 kere geçer. Dünya kelimesi 115, ahiret kelimesi de 115 kere geçer. Şeytan kelimesi 88, melek kelimesi de 88. Cennet 77, cehennem 77. Kadın kelimesi 24, erkek kelimesi de 24. Ceza kelimesi 117, affetmek kelimesi tam iki katı 234 defa geçer. Ve daha onlarca uyumlu ve orantılı kelimeler var. Bu kadar hassas bir oran ayarlamak için kitabın tamamını en baştan bilmek gerekmez mi? Halbuki ayetlerin çoğu o an gerçekleşen olayların üzerine iniyor. O zaman bir insanın 23 yıl süren böyle bir süreçte bu sayıları bu kadar hassas bir şekilde ayarlayabilmesi mümkün değildir. Zaten bu sayısal mucize de çok sonraları keşfedilmiş. Demek ki aklen diyoruz ki Kur'an-ı Kerim bir insan kelamı olamaz. Zamandan bağımsız Allah'ın kelamıdır.